Dostlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni içeriğimle sizlerleyim. Bugün sizlerle bir soru cevap içeriği yapalım istedim. Aslında tabii ki canlı sorular soramıyorsunuz. Instagram'dan özellikle çokça sorduğunuz sorular var bana. Şu olur mu, bu olur mu gibi. Aklımın yettiğince sizlere ufak tefek cevaplar vereyim değerli dostlar. Sizler de dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada isterseniz beni Instagram'dan da takibe alabilirsiniz. İstiyorsanız yapın bunları değerli dostlar. Zorla değil hiçbir şey bizde. iki bin yirmi dördün sonlarına geldik biliyorsunuz. Kasım ayındayız. Değerli dostlar, şunun şurasında bir ay sonra iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Umarım yeni yılla birlikte güzellikler gelir. Ülkemizde her sene olduğu gibi iki bin yirmi dördün sonuna doğru bir de bu Euro beş buçuk hikayesinden kaynaklı olarak motosiklet fiyatları yerlerde. Alacaksanız alın değerli dostlar. Aslında sezonluk bir alet değil motosiklet biliyorsunuz. Sezonluk bir araç değil motosiklet ama alacaksanız bence kaçırmayın, alın. Çok güzel kampanyalar var. Özellikle Yamaha'da değil ama Japonlarda, Honda'da deli gibi kampanyalar oluyor. Çok güzel fiyatlara çok güzel motosikletler veriyorlar. Örneğin ben Temmuz'un on yedisinde geceyi satın alırken Bajaj'dan iki yüz otuz iki bin dört yüz liraya aldım biliyorsunuz motosikleti. C R F iki yüz elli Rally o zaman iki yüz seksen bin üç yüz bin liraydı arkadaşlar. Bir de yok bulunuyor bulunmuyor hikayesi vardı. Alamamıştım. Yani o zaman dört yüzlük alma niyetindeydim tabii ki. Net C R F'yi de bütün Avrupa'da üç yüzlük satıyorlar ama ülkemize iki yüz ellilik geliyor vergi dilimlerinden kaynaklı olarak. C R F iki yüz elli L, L mi? Rally herhalde. Rally'si bu çift gözlü olanları. Bayılıyorum dostlar onlara. Çok değil, on beş gün önce Coşkun Hoca, biliyorsunuz çok da video çekeriz biz Coşkun'la birlikte. Coşkun Hoca nakitte, ama bakın ayrıntı nakitte. iki yüz on iki bin Türk lirasına C R F iki yüz elli Rally'yi aldı arkadaşlar. Motosiklet çok güzel, çok tatlı. Asfaltta da gayet güzel gider. Ki araziyi seven bizim gibi tipler için biçilmiş kaftan bir motosiklet. Tek eksisi benim bir yetmiş boyum var biliyorsunuz. İşte bir yetmişe o motosiklet biraz yüksek. Kit falan takılıyor diye biliyorum ama kit takılınca da ne kadar kullanışlı olur. İşte amortisör vuruyor falan diyorlar. Emin değilim bununla ilgili. Alacaksanız hala aynı fiyat arkadaşlar. Bayilerde de var şu gün itibariyle. Bilginiz olsun. Yani ilk sıraya ben C R F iki yüz elliyi koyarım. Daha sonrasında Scooter severler için ne var arkadaşlar? P C X var. Ya bu P C X'i geçen sene yüz altmış yüz yetmiş bin liraya satanlar vardı. Alanlar da vardı, onu söyleyeyim size. Bugün P C X yüz kırk bin liralarda arkadaşlar. C B yüz yirmi beş F'i var yine Honda'nın. Çok güzel makine. Düşük C C'lerle yetinirim diyen arkadaşlar için. Yani bunlar alınır da binilir de, çok lezzetli, çok güzel, kaliteli motosikletler bunlar arkadaşlar. Bu aralar alacaksanız Honda'nın kampanyalarından gerçekten faydalanın. Hala hak ettiğini düşünmediğim ama yavaş yavaş ülkemizde oturmaya çalışan bir marka var. Kütahya'ya da çok güzel bir mağaza açtılar. İşte Çetinbaş Grup açtı buraya da. C F Moto, C F Moto arkadaşlar çok garip fiyatlara motosiklet vermeye başladı C F Moto. Yani altı yüz elli M T'sini aylar önce dört yüz beş yüz liradan satarken şu anda altı yüz elli M T'sini iki yüz küsür bin liradan veriyor arkadaşlar. üç yüz bin lira bile yok. Yani fiyatı buraya bırakacağım. Harika fiyatlar. Neden bu kadar düştüler bilmiyorum. Şimdi kampanyalar var, yok değil. Evet. Satılıyor da motosikletler. Alan da çok, kabul. Benim anlamadığım şu. Ülkemizde bu fiyatlara bu motosikletleri verebilecektiniz de niye vermediniz ki insanlar alsın? Bunları peşin fiyatına bölüyordunuz da neden bölmediniz bundan bir yıl önce? Ya burası garip arkadaşlar. Burası bizim sorgulamamız gereken, bence de irdelememiz gereken en önemli ayrıntılardan bir tanesi. Bizim Hintlilerde soruyorsunuz bana, sıkça Hero sorusu geliyor. Hero'yu, ya beni Hero ile tanıdınız biliyorsunuz. Hero ile yaptığım içeriklerle tanıdınız. Sıkça Hero sorusu geliyor. İlk motosiklet alınır mı? Alınır dostum, neden alınmasın? Sağlam güzel motosiklet. Ya garantisi parçası. Bakın arkadaşlar, gecenin A B S'si sıfır aldığımda arızalıydı. iki buçuk üç ayımı aldı ama çözdüm. iki buçuk üç ayı almasındaki sebep gerekçe de parça değil arkadaşlar. Servis sıkıntısıydı. Servislerin ya yapmam istememesi ya da zamansızlıklarıydı. Çözüldü. Ne kadar da çözüldü biliyor musunuz? İlgili bir servis bu işi on günde çözdü. Bajaj'dan bahsediyorum. Gelelim Hero'ya. Takılıyorsunuz ya, parçaları gelir mi gelmez mi? Arkadaşlar Ağustos'un on beşinde değerli dostum Kütahya Tavşanlı'dan Halil İbrahim Bursa motosikleti kilitlendi. dokuz bin kilometredeydi. Hero X-Pulse iki yüz dört V. Birdenbire kilitleniyor motosiklet. Neden olduğunu anlamıyor. İşte sübap kesmesi bir şeyler olmuş arkadaşlar. Verdi. Ağustos'un sanırım on sekiz on dokuzu gibi motosikletini verdi. üç ay uğraştı arkadaşlar. Yani tam iki ay altmış gün bekledi ama ne oldu? Hero sıfır motor koydu motosikletinin üzerine. X-Pulse'ın üzerine sıfır motor koydu. dokuz bin kilometredeyken sıfır motor geldi, takıldı. Eski motorunun şasi numarası Hindistan'da yeni motora çakıldı ki tekrar ruhsat falan işleriyle de uğraşılmasın diye. O kadar güzel titiz çalıştılar. Motosikletini teslim aldı. Gayet de mutlu mesut, cebinden de beş kuruş para çıkmadı. Arkadaşlar oluyor, olmuyor değil.
Son bir örnekle iki bin yirmi Yamaha X-Max iki yüz ellimi sağ yanına yatırdım arkadaşlar. altmış gün parça beklersin dendi. Minimum altmış gün dendi bana. Bakın bu da Japon. Japon örneği. Yani bu oluyor olmuyor değil arkadaşlar. Parça takıntısına falan girmeyin. Hintlilerin standardı var. T V S'sinin de var. Bajaj'ının da var. Hero'sunun da var. Ama illaki Japon. Onu da söylüyorum. Buyurun. Honda'da kampanyalar var arkadaşlar. Gidin Honda'dan kendinize bir motosiklet alın. Ve zannetmeyin ki Honda'da da bir şeyler olmuyor. Onda da oluyor arkadaşlar. Hepsinde olabilir. Bir miktarda şans işi sanırım bu işler. C F'de ve Honda'da ciddi kampanyalar var arkadaşlar. Çok ciddi, çok güzel kampanyalar var. Hani bunları tercih edebilirsiniz. Benim bunları tercih etmemdeki sebebi hep biliyorsunuz, işletme maliyetlerinin düşük olması. Bir bakım yaptırıyorsunuz bin beş yüz lira. Rodaj bakımını bin beş yüze yaptırmıştım. Diğer bakımını da arkadaşlar yine bin beş yüz liraya yaptılar. beş bin bakımını. Rodaj bakımını bizim Onur Mert hocamız biliyorsunuz A D V üç yüz elli aldı. iki bin üç yüz iki bin dört yüz Türk lirasına yapılmış. Yani Honda'da bir marka değeri var ama servisleri de pahalı arkadaşlar. İçine konulan yağ, buna da Putoline konuluyor. Ondan daha kaliteli bir yağ var mı? Tercih sizin. Alabiliyorsanız tabii ki Japon alın. Kampanyaları takip edin değerli dostlar. Birçok kampanya var. Birçok markada var. Yamaha burnundan hala çok fazlaca kıl aldırmıyor benim nazarımda, bana sorarsanız. Yamaha'nın kampanyaları gene de bir üst segmente hitap ediyor gibi geliyor bana. Neden diyeceksiniz? Yamaha'nın kampanyaları işte peşine üçe bölmeler, altıya bölmeler. Çok büyük fiyat değişiklikleri yok Yamaha'da arkadaşlar. Keşke onda da olsa büyük fiyat değişiklikleri de desem ki gitseniz bundan alsanız. Euro beş buçuk hikayesinden kaynaklı onların savunması o. Herkes elindeki stoğu tüketecek. Tabii ki tüketecek. Bunda tabii devletimizin baskısı da var arkadaşlar. Dediler ki Euro beş buçuklar gelecek, elinde Euro beş koymayacaksın, hepsini satacaksın. iki bin yirmi beşe kalırsa sattırmam sana bunları dediler. Ne oldu? Motosikletler patır patır piyasaya çıktı. Ya arkadaşlar çok garip bir ülke olduk biz ya. Böyle olmaması lazım. Böyle olmamalı. Kabul edemiyorum bunu. Benim içim kabul etmiyor arkadaşlar. Bu motorların hepsi garajlardaydı demek ki, çıkarttılar. Konteyner konteyner P C X geliyor. Konteyner konteyner arkadaşlar. Honda Dio geliyor. Herkese geliyor. Bütün bayilerde var. Demem o ki zamanıdır. Geç kalmayasınız dostlar. Motosiklet alacaksanız geç kalmayın. Alın. Bajaj alır mısın bu aralar? Bir soru da bu. İşte Hero'yu cevapladık. Hero alınır mı? Xpulse tabii alınır ya. Neden alınmasın? Hero ile N S iki yüz arasında kalanlar var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bununla ilgili bir içeriğim var. Ayrıntılı da anlatmıştım size. Ama cevap şudur değerli dostlar. Asfalt binecekseniz, ağırlıklı asfalt binecekseniz Hero'ya bulaşmayın. Ağırlıklı asfalt binecekseniz, ağırlıklı şehirler arası yol yapacaksanız Hero'ya bulaşmayın değerli dostlar.
Ama şehir içinde kırak olsun, şehir içi asfaltında işimi görsün derseniz Xpulse iki yüzü rahatlıkla alabilirsiniz. Üzerine ekipman takmadan sizi var ya rahat ettirir, rahat. Çok güzel motosiklet Hero Xpulse'lar. Hintlilerin arasında en güzel işçiliği olan marka Hero değerli dostlar. Şimdilerde Bajaj Dominar dört yüz mü alırsın yoksa Honda'nın başka modellerine mi yönelirsin? Arkadaşlar Japon takıntımız varsa tabii ki gidin Japon'a bakın, Honda alın. C L iki yüz ellisi, C B iki yüz elli R'ı, yani kaç tane markası modeli var bilmiyorum. Çok derinlemesine Honda'nın motosikletlerine hakim değilim. Ama alacaksanız tabii ki onları alabilirsiniz. Gidin alın. Bakın açık ve net söylüyorum, benim aldığım dönemde iki yüz on iki iki yüz yirmi bin liralara C R F iki yüz elliyi verselerdi ben Dominar dört yüzü değil C R F iki yüz elliyi alırdım arkadaşlar. Ona bir de kit takardım, bir yetmiş boyumla iyi kötü kullanırdım o makinayı. Ben bunları, bu cümleleri sık sık tekrar ediyorum. Sanırım açıklayabilmişimdir değerli dostlar. Bu içerik de böyle olsun. Alacaksanız geç kalmayın, alın. Kütahya'da şu anda hava on derecenin altında. Güzelce giyindim ekipmanları. Birazcık motor sürmek istedim. Bu arada da sizinle soru cevap bir dertleşme videosu gibi video çekmek istedim arkadaşlar. Web sitelerini takip ederseniz bin bir türlü kampanyadan haberdar olabilirsiniz. Bazen web sitesine koymayıp satıcı firmaların, örnek veriyorum işte Spor Moto'nun, K T M'de çok güzel kampanyaları var. Ben bunu alırken dört yüz bin liraya sattıkları üç yüz doksan Adventure'da yüz bin lira indirim var değerli dostlar. Ama web sitesinde çoğu zaman göremeseniz de Instagram hesabında bunları görebiliyorsunuz. Bunları sizlerle paylaşayım. Sizlere bir bilgilendirme olsun istedim. Alacaksanız kaçırmayın, alın değerli dostlar. Dilerseniz kanala abone olup beni takip edebilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni içeriklerden haberdar olursunuz değerli dostlar. Dilerseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.